Kısacası bu element birleşimi bütün dünyayı dönüştürmemize izin verebilir. Neden yeni bir şok bey planı duyacakmışım gibi geliyor? Bir an bile düşünme Starscream. Sen beni otobotların insafına bırakana kadar planın başarıyla devam et. Lordum, bir üst emininizin diğerini yaralamasına izin mi vereceksiniz? Lordum. Düşünüyorum. Artık işleri benim bildiğim gibi yürütmeni sağlayacağım Starscream Hayır Ben sadece görevi için en doğru olan şeyi yaptım Ama bu üzücü kazanın yaptığım yanlış hesaplamalar yüzünden gerçekleştiğini de kabul ediyorum Doğru hatırladıysam laboratuvarındaki önemli maddeleri otobotlar gelmeden önce çıkarmaya çalışıyordun zaten öyle değil mi? Bahanelerin mantıklı. <laughs> Örnek bir ekip çalışması. Söyle bana Shockwave. Bu siber madde neden kaosa yol açıyor? Temel maddelerin düzenli olmadığı görüldü. Şimdi bunu düzeltmeye odaklanacağım. Ha, buna rağmen bu siber maddeyi, Cybertron'u düzeltmek ya da dünyayı dönüştürmek için kullanacaksak... ...bir fırlatma sistemine ihtiyacımız olacak, öyle değil mi? Öyleyse elimizde kalan kaynaklarımızın tamamını... ...Omega kilidini başarıyla tekrar yapmak için kullanacağız. Canavar Avcıları. Aletlerimin ve yapabileceklerimin ne derece sınırlı olduğunu düşününce elimden bu kadarı geldi. Ultra Magnus'un yeni elinin mücadeleye hazır olup olmadığı belli değil. ...yeterince tedavi gördükten sonra daha iyi çalışacaktır. Evet bundan kesinlikle eminim. Biz de zaten bunu umuyoruz eski dostum. Sen iyi misin? İki elimde hala yerinde. Magnus'un da öyle. Göreceksiniz bu pençe imzası olacak. Hani Richard'ın boğazına taktığı ses kutusu gibi... <laughs> hani herkes seni anlayabiliyor. Neden artık düzeltilmesini düşünesin ki öyle değil mi? Daha... Vay canına. Ne demek istedi? Bir hala kendi sesini özlüyor. Gerçek olan sesini. Hey, bir de iyi tarafından bak. Komutan Magnus'la Jackie tekelleriyle Peridikon projesinin sonunu getirdi. Yine de canavarlardan biri hala yaşıyor. Yani dönüşme becerisine sahip olan Predikon Kralı. Predikon Kralı, soyunuzu tüketmelerinin cezası olarak otobotlara bir saldırı düzenleyeceğiz. Ben de her ne kadar intikamımı almak istesem de Predikon projesi bir bölük kadardı, ordu değil. Anlıyorum. Lordum, eğer gezegenimizi yeniden inşa ederseniz, Predikon ırkının tamamını burada kalan kemiklerden yeniden yapacağınıza samimiyetle inanıyorum. Böylece onlarla bütün ortak rakiplerimize karşı saldırabiliriz. Omega kilidinin çoğu kalıntısını giderdik ama hasar çok büyük. Dünya teknolojisinden faydalanacağım. Eski model çalışır sistem, baştan yapmaktan daha etkili olur. O zaman Star Scream'e ihtiyaç listeni ver. Shockwave dikkatini siber maddenin yeniden düzenlenmesine verirken, sen de ihtiyaçlardan sorumlu olacaksın. Prime, büyük bir sorun var. Diseptikonlar dün gece Los Alamos nükleer santraline girip 20 tonluk kontrol çubuklarını çalmışlar biliyor musun? Acaba diseptikonlar ne inşa etmeyi planlıyor? Lord Megatron, düzensizliğin nedeninin Knockout'un sentetik enerkon formülü olduğundan emin oldum. Kısacası tamamlanmamış. O zaman elini çabuk tut bir gezegeni inşa edecek ve diğerini dönüştürecek oranda siber maddi ihtiyacımız var. Lordum, saygısızlığımı affedin ama iki dünyayı da yönetmenin mantığı nedir? Dünya ile Cybertron'un her zaman birbirine bağlı olduklarını anlaman uzun zaman aldı sanırım. Bir bütünün iki yarısı, Primus ve Unicron. Yani birini yönetince, diğerini de yönetmiş olacağım. Prime, yine diseptik onlar. Bu kez iş üstündeler. Koordinatlar geldi, Ajan Fowler. Gidelim. Ancak el becerini biraz daha araştırdıktan sonra gitmene izin verebilirim dostum, tamam mı? Maalesef böyle bir konularda Ratchet'ın sözü benimkini aşıyor. Ah, anlaşıldı. ...çığınağı. Ratchet, yer geçidini tekrar aç. Ama insanları yeterince... ...uzakta tutmaya çok dikkat et. Çünkü... ...bir diseptikon esirle birlikte... ...dönüyoruz. Yeni üssümüzün görünmezlik kalkanı sayesinde mahkumumuz koordinatlarımızı Diseptikon asker gemisine bildiremeyecek. Ya da onun yerini belirleyemeyecekler. Sanırım bütün vaktimizi Bay Kişiliğe her şeyi anlattırmaya çalışarak geçireceğiz değil mi? Diseptikon gözlem şefi çok şey biliyordur öyle değil mi? Ama Soundwave konuşamaz öyle değil mi? Yüzü olduğuna bile emin değilim. <laughs> Laser Beak ile Soundway'in şu anda bulunduğu yeri belirleyemiyoruz. Otobotların elindeyken konuşmasından korkmuyor musunuz? Bir şeyden kesin eminim. Soundway'in ne zaman bilgi vereceğini ve ne zaman tutacağını iyi bilir. Megatron niye insan teknolojisi çalıyor? İnşa etmeye çalışıyor. Megatron niye insan çek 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 duruşu sıçırıyor. Vay canına, Optimus Prime melodisi. Öyle mi? O gülen suratını dağıtmama ne dersin? Soundwave, farkındaysan sana zarar vermedik. Megatron'un bu gezegenin yerlileri için yapmaya çalıştığı şeyi söyle bize. Yoksa bizi üzerinde farklı sorgulama yöntemleri denemek zorunda bırakacaksın. Kes şunu. Soundwave öyle ya da böyle sıradan bir Cybertronlu değil. Bu yüzden size gövdesini açmayı ve sürücülerine kaydettiği bilgileri ilk elden görmemizi teklif ediyorum. Yaşasın veri indiriyor. Hayır. Soundwave verileri siliyor. Soundwave üstün. Otobotlar aşağıda. Yoksa... Güçlü verileri hala çalışıyor. Anlaşılan kendi sürücülerini çökerterek bütün iletişim sistemlerini kapatmaya çalışıyor. Lord Megatron, bu dünyaya bir nesne yerleştirdim. Yeniden yapılacak Omega kilidine güç verecek ham güce sahibim. Senkronize parçacı hızlandırıcı. Mükemmel Shockwave. Yine de. Sentetik Enerkon formülünü tamamlamam tahmin edilenden biraz daha uzun süre alacak. Knockout bu yarım kalan örneği otobot doktordan çalmıştı. Değil mi? Anladığım kadarıyla öyle. O zaman sonlandırmanın en etkili yolu o doktoru getirmekten geçiyordur. Üstünden nadiren ayrılan bir otobotu bilmediğimiz bir yerden kaçırmaya çalışmak biraz zorluk çıkartabilir değil mi? Otobot üstünde bir ajanımız olduğunu unutuyorsun sanırım. Laserbeak Soundway'e bağlanıp koordinatlarını indirebilir. Yine de üssün yerini bilmemiz gerekiyor. Anladığım kadarıyla Soundwave'in gözlem kayıtları o insan çocuktan fazlasını içeriyor. Prime, son Decepticon saldırısı yüzünden General Bryce tepeme bindi. Yani bu işi halletmek için geri dönmem lazım. Anlaşıldı Ajan Fowler. Ve emin olun mahkumumuz tekrar ayılınca sorgulamamıza devam edeceğiz. İyi bir plana benziyor. Üste olabildiğince çabuk döneceğim. Beni çağırmışsınız Lord Megatron. Senden bir isteğim olacak. Çünkü şu anki işimizde bir otobot varlığı tespit ettik. Prime'la tekrar yüzleşme fırsatından memnun olurum. Asker askere karşı. Gelişiminle gurur duyuyorsun ama hala hiçbir şey öğrenemedin. Bugün gözlem şefimi kaybetmiş olabilirim. Bizim gücümüz azalırken otobotlar güçlerini arttırdı. Bütün öfkemle iki katı saldıracağım. Canavar olana. Üste geliyorum ama bir haberim var. Diseptikonlar Güney Kutbundaki Güneş parçacık çarpıştırıcısı projesini bastı. Otomotlar. Ne? Hem? Doktor. Komutan hazır. Ee, tamam. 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 Bulket. Smoke Screen. Rashid'le burada kalıp esirimize göz kulak olun. Diğerleri dönüşün ve yola koyulun. Üstüne örtü örtemez miyiz? Beni ürkütüyor. Evet nereye gidersen git izliyor gibi. Sandu evin neyi görüp göremediğini incelemeyi bırakıp bize söylemediğini anlamama yardım edecek misiniz acaba? Mesela Megatron neden kara delik oluşturmaya yeteceğine inanılan bir şeye ilki duysun? Demek ki Megatron evreni tamamen yıkmak istiyor. Ve içindeki her şeyi Hayır, hayır. Dünyaları yutabilecek bir şeyin gücünü kullanmayı asla istemez. Ancak bir diğerini oluşturur. Ah oh, olamaz, hayır. Hayır. değil ama durum seni ilgilendiriyor olabilir. Devam et. Megatron'un Omega kilidini yeniden yapıyor olabileceğine inanıyorum. İzin verecek miyiz? Hayır. Benim kadar sen de biliyorsun ki Megatron kilidi hem Cybertron'u hem de dünyayı dönüştürmek için kullanacak. Bu gücü böyle kullanmasına asla izin veremeyiz. Ah, anlaşıldı. Oh, Diseptikonların hedeflerine ulaşmalarına asla izin veremeyiz. Şu predikonla ben ilgileneceğim. Liderinizi duydunuz. Herkes gelsin. gideceğimizi biliyorlardı. Öyle mi dersin? Richard bak çekiç ya da omega kilidi olmasa da... ...gezegenimizi düzeltmenin bir yolunu bulacağız. us. Nice.